Kocaman kaydıraklar var burada. Efe ve abisi çıktılar kaymak için. Eymen hangisinden? Hadi oturun beraber kayın. Hadi oturun. 1, 2, 3. Başla. Hadi kayın kayın. Bir daha kayacak mısınız? Hadi. Eymen çıkın anneciğim, bir daha kayın hadi. Bir daha çıkıyorlar merdivenlerden. Eymen, Efe dikkatli gidin. Burası kocaman kaydıraklar var. Eymen. Bakalım hangisinden kayacaklar. Yine mi bundan? Başka diğerlerinden neden kaymadınız? Hadi Efe otur. Otur yanına kardeşini. Otur hadi be. Ay yavaş. İyi misin? Efiş elini tutma anneciğim sen, tamam mı? Ters dönüyor, elini tutma anneciğim. Çıkarayım mı seni? Eymen. Efe başkasından kayın şimdi de. Eymen o kahverengiden kaysana bir de. Biliyorum. Hadi bir daha kayalım ondan. Dikkatli çıkın Efe.
Ama yatacağım. Kafanı kaldırmayacaksın. Yatmazsan
Kahverengiden kayacak. Bakalım ne zaman gelecek buraya. Hadi Eymen. <laughs> Eymen.